Güneşle birlikte ışığın da yükseldiği, acısını bilgelikle, yüreğini aşkın her türlüsüyle harmanlamış, vakur duruşlu Anadolu topraklarından çıkabilirdi ancak yüreğini aşkın, sevdanın her türlüsüne korkusuzca açan insanlar. Yüzyıllarca bu topraklarda yaşayanlar bazen bir ceylan gözlü güzele, bazen de bir yağız delikanlıya kaptırmış yüreğini. Aşık olmuş. Yetmemiş, bu bereketli topraklarda bazılarının sevdası ise bağlamanın yürek yakan tınısına eş türküler, koca anaların dilinden dökülen ağıtlar olmuş. Başı dumanlı dağları, bereketli ovaları, coşkun akan ırmakları masmavi deniziyle memleket olmuş, Türkiye olmuş. 1958 yılında Emirdağ'ın eski Kaçerli mahallesinde dünyaya gelen Ömer Faruk YaldızKaya, tüm hissiyatı ve ruhuyla Emirdağ ile gönül bağını hiç koparmamış, taşından toprağına, türküsünden ağıdına memleket sevdalılarının en önde gelenlerinden biri olmuştur. Ömer Faruk YaldızKaya, Rakka'dan gelerek Emirdağ'a ilk yerleşen Muslucalı Türkmen aşiretinden Tahmazoğulları sülalesine mensuptur. Köklü bir sülale olan Tahmazoğulları bugün Tapmaz, Yaldızkaya, Aslan, Bademli ve Denizli soyadları ile bu topraklarda varlığını sürdürmektedir. Yaldızkaya soyadının büyük dedesi Mustantık, zamanın sorgu hakimi Seyit Efendi'nin Plevne muhasarasında başına gülle isabet ederek şehit olan amcası Yaldız Osman'ın lakabından geldiği bilinmektedir. Babası Sait Bey, Emirdağ'da Özel İdare Müdürlüğü, Kaymakamlık Yazı İşleri Müdürlüğü görevlerinde bulunmuş, uzun süre kaymakam vekilliği de yapmıştır. Yaldızkaya ilk ve orta öğrenimini Emirdağ'da tamamlar. 1976-77 yılı Emirdağ Lisesi'nin edebiyat kolundan mezun olur. Ünlü halk ozanımız Aşık Veysel'in ölüm yıl dönümü ile ilgili yazdığı ilk yazısı lise son sınıfta hazırladıkları Duvar Gazetesi'nde yayınlanır. Hemen arkasından Ziya Gökalp ile ilgili çok beğenilen bir yazı kaleme alır. Tam da o yıllarda sınıf arkadaşı olan ve çok iyi bağlama çalan Erzurumlu Muhsin Coşkun vasıtasıyla bağlamayla tanışır ve kısa sürede öğrenir, çalıp söylemeye başlar.
O gün bugündür de elinden bırakmaz. Hayatımın en mutlu anlarından birisi diye nitelendirdiği an, büyük usta merhum Ali Ekber Çiçek'in yanında TRT TV'de bir Emirdağ türküsü çalıp okumasıdır.
Arabatlar aşılı, çakalatlar koşulu vay. Şimdi de buradan geçecek Aziye'nin yeşili olay yar. Şimdi de buradan geçecek Aziye'nin yeşili olay yar.
Yüksek tahsiline Manisa Gençlik ve Spor Akademisi'nde başlayan Yaldızkaya, zamanın şartları sebebiyle Spor Akademisi'nden ayrılarak Eğitim Enstitüsü'ne girer ve mezun olur. Erzincan, Emirdağ, Elazığ'da öğretmen ve yönetici olarak görev yapar. Askerliğini kısa dönem 4 aylık er olarak yapan Ömer Faruk YaldızKaya, rotasyonla atandığı Elazığ'da kısa bir süre öğretmenlik yaptıktan sonra istifa ederek bu görevinden ayrılır. 1986 yılında İzmir'de emekli sandığı kuruluşu olan Emek İnşaat ve İşletme AŞ'de yönetici olarak çalışmaya başlar. 1991-92 yıllarında Çukurova Holding'de yöneticilik yapar. 1992 yılında kendisine gelen iş teklifini değerlendirerek Yaşar Holding'de göreve başlar ve holdinge bağlı şirketlerde üst düzey yönetici olarak uzun yıllar başarıyla görev yapar. Çalışmaları birçok takdire mazhar olur. Hemşericilik yönü ve memleketine bağlılığı çok güçlü olan Yaldızkaya, Yaşar Holding bünyesinde yer alan şirketlerde Emirdağlı ve Afyonkarahisarlı birçok kişinin istihdamına da imkan sağlamıştır. Hemşehriler arasında sosyal dayanışma ve yardımlaşmanın gücüne inanır ve bir grup arkadaşıyla birlikte İzmir'de kısa adı AKET olan Afyon Kültür Eğitim ve Dayanışma Derneği'ni kurarlar. Dernekte iki dönem genel sekreterlik görevinde bulunur. Ayrıca dernek çatısı olmadan iki defa Emirdağlılar Gecesi düzenleyerek hemşehrilerini bir araya getirir. Lise yıllarında tarih hocası olan Emir Molla'nın lise müdürlüğü döneminde mezun olduğu lisenin boyanmasına önemli katkılar sağlamanın haklı gururunu da yaşar. Ömer Faruk Yaldızkaya bir yandan yoğun iş temposunda çalışırken diğer yandan da sosyal ve kültürel çalışmaları aralıksız sürdürür. Emirdağ ilçe merkezi ve köylerden derledikleri Afyon Türkeli, Eskişehir Milli İrade gazeteleri ile Erciyes, Bir, Standart, Türk Kültürü, Folklor Edebiyat, Bizim Külliye, Emirdağ ve Aziziye dergilerinde yayınlanır.
Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Bekir Deniz danışmanlığında Harun Ürer'in Emirdağ Dokuma ve Kilimlerinin doktora tezi olarak verilmesini sağlar ve köyleri onlarla beraber dolaşır. Ayrıca Sakarya Üniversitesi Konservatuarı'ndan Erdem Özdemir'e Emirdağ Abdalları ile ilgili yüksek lisans tezi hazırlamasında yardımcı olur. Her fırsatta soluğu doğduğu topraklarda alan Yaldızkaya'nın bitmek tükenmek bilmeyen bir sevdayla tutkun olduğu Emirdağ'la ilgili ilk kitabı 1986 yılında Her Yönüyle Emirdağ adıyla yayınlanır. Aynı yıl Aşık Yoksul Derviş'in şiirlerini Gönülden Sesler adıyla yayına hazırlar. 1992 yılında Emirdağ Yöresi Türkmen Ağıtları, 2003 yılında ilki ve 2006 yılında ikincisi yapılan Emirdağ Türküleri adlı eserleri yayınlanır. Yaldızkaya, Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü kurucu müdürü ve halk bilim duayenlerinden Profesör Doktor Fikret Türkmen'in deyimiyle çalışmaları ile Emirdağ'a bağlılığını gösteren, doğup büyüdüğü yerleri unutmayan, gayretiyle örnek olan, çalışmak için sürekli fırsat yaratan, kendini çalışmaya adamış, vefalı bir Emirdağlıdır. Aynı enstitüden şimdiki Profesör Doktor Metin Ekici'ye göre akademik dünyadan gelmese de biz akademisyenler kadar Türk Halk Bilgisi araştırmalarına katkıda bulunan, Türk Halk Bilgisine, Türk dünyasına, Oğuz Türkmen Yörük geleneklerine ve bu gelenekler için yaratılmış olanlara gönül veren bir bilim adamıdır. Bilimsel sempozyum ve kongreleri de yakından takip eden Yaldızkaya, yurt içinde Afyon, Konya, Balıkesir, Bursa, İzmir, yurt dışında Struga, Makedonya, Köstence, Bükreş, Romanya, Gazimağusa, Lefkoşe, Girne, Türkistan, Kazakistan, Kırım, Ukrayna'da düzenlenen 22 sempozyum kongreye katılarak bildiriler sunar. Gerek Türkiye, gerekse Türk dünyasından birçok bilim insanı ile önemli dostluklar kurar. 2002 yılında Azerbaycan Bakü Avrasya Üniversitesi'nce Fahri Doktora, aynı yıl Folklor Araştırmaları Kurumu'nca 2002 yılı Türk Folkloruna Hizmet Ödülünü almıştır. İzmir Kıbrıs Kültür Derneği ve Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuarı'nda Emirdağ Yöresi Ağıt ve Türküleri, TRT Radyo TV ile bazı özel radyo TV programlarında Emirdağ Halk Kültürü ağırlıklı olmak üzere konuşmalar yapar. Çorabını Ördüğüm adlı Emirdağ türküsünü derleyerek TRT repertuarına kazandırır. Bu güzel türkü birçok sanatçı tarafından radyolarda, TV'lerde ve CD'lere okunur.
Çorabını ördüğüm oğlan oğlan ay oğlan. Çorabını ördüğüm oğlan oğlan ay oğlan. Vay derdine yandım, sana yandım ay oğlan.
Yine derlediği iki Çanakkale ağıdı İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuarı sanatçısı, öğretim üyesi Profesör Doktor Erol Parlak, TRT Türk Halk Müziği sanatçısı Aysun Gültekin, Türk Halk Müziği sanatçısı Necdet Kaya ve Belçika'da yaşayan sanatçı Melike Tarhan tarafından seslendirilir, CD'ye de okunur.
Çanakkale derler yeşil söğütlü, uyan aman aman, vay aman aman, can aman aman. Bir mektup atayım üstü taahhütlü, oy aman aman, nasıl dayanam. Bir mektup atayım üstü taahhütlü, oy aman aman, nasıl dayanam.
Basıma hazır 3 kitap çalışması olan YaldızKaya, üretmeye, eserler vermeye devam etmektedir. Söz ve müziği kendisine ait Emirdağ'ım adlı beste türküsü ile gönlünde kurulu olan tahttan hiç inmeyecek olan Emirdağ sevgisini en güzel şekilde ifade etmektedir.
Emirdağ aralıdır, dağlar sıra sıralıdır.
Kırık yaralıdır Emirdağ'ım, Emirdağ'ım. Gönül kırık yaralıdır Emirdağ'ım, Emirdağ'ım. Emirdağ'ım, Emirdağ'ım, erittin yüreğim yağım. Senden ayrı düştüm ama hiç eksilmez gönül bağım.